Merhaba arkadaşlar. Ee, Arkadaşların Macerası kanalına herkese hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Tuna ve e, Kaan var. Langırt maçı yapacaklar. Biz ben yani ma langırt maçı yapacaklardı. Biz de bunu değerlendirip oynayalım dedik. Çekelim dedik. Hem kanala video... Ne oldu lan? Hay anana. Şimdi oynuyorlar. Kaan kırmızı olan, Tuna mavi olan. Hadi başlayın o zaman.
Ama karakterler çok komiktir.
Ben şöyle. Kamera...
Pip! Oha! Oha ne ara? Parmağım sıkıştı.
Allah Allah. Gol.
Kaan bir oldu. Bu arada biz beşte bitireceğiz.
Ben Langırt'tan pek anlamam beyler. Aslında hiç anlamam desem.
Hatta dörtten de.
Hiç anlamaz.
O zaman nasıl oynamayı biliyorsun?
Ah, birkaç kere videosunu izlemiştim. Ananı. <laughs>
Ya Tuna hadi bir.
Oh. Kaan topu sen at.
Arkadaşlar top yerde.
Wow. Çocuk hemen gol oldu. Oha.
Ya.
Evet.
Ve Drogba şutu geldi beyler.
Bir bir.
Cristiano Ronaldo, kaleci de Neymar. Neymar kaleci. Bu arada çamurlanmış yerler. Sileriz paspasla. Çamura basma.
Tamam hadi, onlar önemli değil. Bu arada biz şöyle dernekteyiz.
Derneği de gezdir. Sen bir derneğe baktıktır. Hadi başla.
Hayır.
Allah. Sonra vlog gelsin diyenler kaleye kum diksin.
Oradan gol olsaydı.
Mal.
Ya Kaan ne yaptı? Dur kardeş, saymıyorum ben bu golü. Kaan kendi kalecisinden başlattı.
Hayır. Kaan.
Oyna oynayacağım.
Hem de top en yakın bendeydi. Top benim buramdaydı.
İyi tamam.
Ne yapalım kardeş, saymıyorum o golü ben. Hadi.
Bir dakika arkadaşlar, ses geliyor, durduruyorum. Arkadaşlar ses geldi, gitti.
Oo maşallah.
Oğlum küfür etme bak ağzına.
Maşallah direkt gol.
Hadi Kaan.
Drogba vuramadı. Drogba! Drogba Neymar! Kaleci Neymar! Kaleci Neymar mı oldu şimdi? Yorumlarda bunu söyleyecekler.
<laughs>
Kaleci Neymar! Lan kaleci Neymar mı? Drogba! Oha! Beyler Drogba vurdu. Top sağdan uçtu. Drogba ananı. Drogba!
Drop ana. Drop ana.
Ve Kaan bir sayı daha alırsa alır.
Evet. Kaan dört oldu. Kaan'ın dört, e, son bir sayısı kaldı.
Ya. Tuna.
Top yerde şu anda.
Hadi yerde maç yapalım.
Ve Tuna üç oldu.
Sonra parka, parka vlog çekek mi?
Bilmem, yanımızda da bu arada saraydayız biz. Saray...
Ya neden söyledi? Şimdi evimizin başındalar. Ama doğru lan, nerede oturduğumuzu biliyorlar.
Şöyle. Hadi Kaan ya, ben seni tutuyorum.
Reis. Dur creeper'larını da Böyle dur dur yap. Hadi Creeper. Lan. Ay ya.
La oha ba oha hareket ettirme. Oo girdi çıktı.
Girmedi.
Girdi çıktı.
Girmedi, kaleciye değdi, ben gördüm.
Ben de gördüm.
Ronaldo'yu vuramıyor.
Nereye Drogba şut geliyor ana.
Ve evet Tuna da dört oldu.
Bitti ki.
Hayır.
Arkadaşlar bir sayı daha atmam lazım.
Son bir, son bir sayı, evet arkadaşlar çok çekişmeli gidiyor.
Nereye?
İkisi de dört dört.
Dört dört değil kan. Aa doğru kan.
dört dört şu anda.
Top sıkıştı.
Dur Kaan, hemen düzelt topu.
Oğlum bırak da.
Ve evet dört beşten Kaan kazandı. Şimdi gelin böyle. Gelin. Arkadaşlar gelin şöyle. Arkadaşlar hadi sonu girin. Biz nasıl giriş yapıyoruz? Hadi Tuna, Kaan. Beğendiyseniz beğenmeyi.
Beğenmeyi unutmayın.
Aa bir saniyemizi like atın.
Beğenmeseniz, beğenmediyseniz beğenmemeyi butonuna bas.
Beğenmediğiniz beğenmediğiniz tamam ben yapıyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen, beğendim butonuna, beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.